Bu havayı falan, ısıyı ve havayı o şekilde yani elektriği buradan üretiyoruz dedi.
Havayı falan elektrik üretiyor.
Biyogaz sistemiyle, hayvan dışkısıyla. Türkiye için çok şey olabilir dedi, ilginç gelebilir dedi. Burada mesela %20'sini gibi olarak devletten alınabiliyor. Türkiye'de bu %60'larda diye biliyorum ben diyor, bilmiyorum.
Doğru.
Evet öyle.
%20'sini ne yapıyor?
%20'si şey hocam, hibe olarak teşvik.
Teşvik. Teşvik olarak devlet geri veriyor sana %20'sini. Bizde Türkiye'de %60'ını falan veriyor bunun herhalde.
Evet.
Evet, kendisi herhalde ik denk dat u gehoord had van dingen aan de groep van zaterdag. Ja, rond 70% ja, zeggen ze wel ja.
Ja.
Hocam burada da genelde hep şey var galiba.
Bu hayvan yeri ne kadar ünitenin yanına?
Hereford değil mi bunlar? Siyah Holstein yok hiç.
Sütçü ırklar bunlar yok.
Herefordlar da sütçü bildiğim kadarıyla da Holstein'ler
Hereford hem etçi hem sütçü abi.
öyle mi?
Tabii. Hereford sütçü değil. Hem etçi hem sütçü.
Türkiye'de hocam şöyle bir şey diyor. Türkiye'de böyle bir sistem açıldığı zaman çok bu Belçika şeyi dedi yani Belçika'nın bulduğu bir sistem dedi. Türkiye'de bu sistemi uygulamaya kalktığınızda dedi şey olabilir dedi. Çok çok karlı olabilir. Çok maliyetli bir sistem değil. Aynı zamanda 2 senede kendini tekrardan kendi maliyetini çıkartabilecek bir sistem.
Amorti ediyor kendisi.
Amorti ediyor. Çünkü Türkiye'den gelenler o arkadaşlar dedi mesela devletten de gelen arkadaşlar vardı. Onların çok çok hoşuna gitti. Türkiye'ye gittiklerinde geri bu sistemi uygulamayı düşünüyorlar dedi. Yani bu şekil bir şey biyoenerji, biyogaz enerjisi üretmeyi düşünüyorlar ama benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de var hocam ya. Çünkü bizim enerji gruplarımız da geldi.
Var var.
Türkiye'de biyogaz da üretiliyor. Yani
Evet var.
Var ama yaygın değil.
Var ama şöyle çok yaygın değil.
Bafra'da çok. Bafra'da.
Yani küçük bir işletme için yapılabilirliği ilk örnek olarak burası olacak. Türkiye'dekileri yapanlar büyük işletmeler yapıyor bunu.
doğru.
Ha, mesela ben Hollanda'da bir yerle karşılaşmıştım.
Doğru, doğru.
Orada da çıkan sıcak süt var ya. Onu o sıcaklığından bütün elektriğini, ısınmasını vesaire, suyunu ısıtılması vesaire onu da o sıcak sütün ısısından yapıyorlardı mesela.
Sıcak su o da enteresan.
Tabii bütün çiftliğin yerleşim alanı tamamı. Bu da benzer bir durum demek.
Doğru. Bu hayvan gübresiyle oluyor. Çünkü biyogaz dedikleri zaten hayvan atıklarıyla olan olay.
Evet.
Ja, dat komt een voorbeeld van Nederland. Daar hebben ze ook zo, daar produceren ze ook zo maar
Tohumlama mı yapıyor şimdi o? Yoksa bu